Devletimize çifte bayram yaşattı. Yani çok şükür yani.
Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı Kahramanmaraş'ın Onikişubat ilçesine bağlı Kızılseki Mahallesi'nde 110 köy konutunun inşasını tamamladı.
Geldik, evimizin içine girdik. Sanki bir villa. Yani abartmadan söylüyorum. Belki millet diyecek hani ilk yerleştiğiniz için ama yok öyle değil. Gerçekten çok güzel.
Bakan Murat Kurum, Sır Barajı manzarasına karşı yapılan evlerin görüntülerini sosyal medya hesabından paylaştı. Depremzede Adem Akpınar'ın "Devletim çifte bayram yaşattı" sözlerini de alıntılayan Bakan Kurum, "Milletimiz yuvalarına kavuştu ya bizim bayramımız da bayram oldu. Yıl sonuna inşallah tüm kardeşlerimiz evlerinde olacak" dedi.
Yani herkesin ayrı ayrı odası, evin yapımı, yani düzenlemesi çok güzel. Yani biz memnun kaldık. Allah devletimize zeval vermesin. Yani gerçekten televizyonda görünce acaba sade seçili yerler mi? Yok, her taraf öyle. Ben yani yaklaşık olarak bütün daireleri biz burada gezdik. Hepsi aynı. Aynı özellikle çok güzeller. İnşallah içinden mutlu ve sağlıklı bir şekilde yaşarız. Yani bizim için en büyük temenni o. Yani duşakabini, şofbeni, termosifonu derken biz bunların hiçbirini beklemiyorduk. Biz diyoruz ki kaba inşaat biter. Biz de o şekilde işte hani eviniz geçin derler. Ama yok yani baktıkça en ince ayrıntıya kadar düşünülmüş. Yani o da insanı biraz daha böyle gururlandırıyor. Çünkü o deprem sürecini yaşayan insan, çadırı gören insan, sonra konteyneri gören insan bu evleri hayal bile edemezdi yani. Ben edemiyordum. Başkasını bilmiyorum yani. Biz bu şekilde evlerde oturacağımızı gerçekten hayal edemiyorduk ama çok güzel bir evler yapmışlar. Allah razı olsun. Yani geçen herkesten, yani işçisinden tutun, müteahhitine kadar. Yani devlet, ilk başta devletimiz.
Bakanımız bir söz verdi. Yani verdiği sözü tuttu. Allah'ım razı olsun.